Farm ile P C alacağımız serimizin altıncı bölümünden herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Çok kısa bir durumdan bahsedeyim sizlere. Yaklaşık bir haftadır oyuna hiçbir şekilde giremiyorum çünkü il dışına çıkmıştım. O sebepten ötürü oyunla hiçbir şekilde ilgilenemedim. Tabii ki bilgisayar masaüstü bilgisayar olduğu için, ama Allah kısmet ederse yeni bir oluşum içerisindeyim. Bilgisayarımı komple il dışına taşımayı, kendimle birlikte taşımayı çalışacağım. Taşımaya çalışacağım daha doğrusu. Hemen bölümümüze giriş yapmış olalım. Zaten on dakika sonra bir C F var. C F'ye geçeceğiz. Onun haricinde şu begimiz bitmiş. Ben buradaki bege biraz farm ataraktan, K S ataraktan doldurdum. Zaten dokuz M para vardı. Bölümü kapattığımızda en son kaç para satmıştık? Bir yüz yirmi M satmıştık siteye. O şekilde bölümümüzü bitirmiştik. Paramız on bir M'i görmüş. Şu çöplerimizi de sattığımızda bir on dört M'i görür diye tahmin ediyorum. Şurada son kalan çöpleri de alalım. Bir tane bag çekmem lazım ama cash yok karakterde. Sitemizdeki bakiyeden bir beş yüz cash falan çekeceğim muhtemelen. Şöyle şunu da koyduğumuzda on üç M parayı görmüşüz. on M'ini koyalım bankaya. Şurada satılacak itemlarımız da var. Bir, evet, dört tane gold chest, iki tane warrior heavy plate, bir tane de watch var. Belt of Koru, Courage, Koruç artık her neyse. Bunları da bu bölüm içerisinde satmaya çalışacağız. Bakalım bölüm içerisinde ne kadar para biriktirebileceğiz. Pazar gününe kadar vaktim var. Bugün günlerden perşembe ama dışarıda işlerim de var. En azından bugün tamamıyla oyunla ilgilenip kasabildiğim kadar farm atıp kasacağım. Ondan sonrasında artık <laughs> bakacağız. Bölüm sonuna doğru bakarız. Umarım güzel şeyler yapmaya çalışırız. Gayret gösteririz. Siz de videolardan keyif alıyorsanız bir beğeni atmayı unutmayın. Hatırlatmadığımız sürece izlemeler gayet güzel ilerliyor. Ama beğeni atmakta biraz zorluk yaşıyorsunuz. Aşağıda hemen bir beğeni tuşu var. Biliyorsunuz zaten yıllardır YouTube'da bizi, bizleri izliyorsunuz. Sizlerden tek isteğimiz bir like atmanız. Şimdiden iyi seyirler, iyi eğlenceler, bölüme başlıyoruz. Sizlere az önceki C F sahnelerini aslında kayıt aldım ama sinirimden sildim kaydı. Bak karşı tarafın price'ları ezik. İki tane yaş warrior var. İki tane mageleri var. Bak adamlar ne güzel geliyor gidiyor geliyor gidiyor. Bizde de iki tane mage var. Ne oynatmayı biliyorlar. Warrior'lardan hadi şu warrior güzel oynuyor ama diğer warrior çöp. Partideki mageler çekmeyi bilmiyor. Şu iki tane warrior bizim içimizden geçtiler abi. İşin özü o. Kötü oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Evden çıkarken karakterimizi pazara bırakmıştık. Ne var ne yok koyduk. Bakalım neler satılmış. Şöyle bir görelim. Evet, çok fazla bir şey satılmamış. Yani toplasanız on iki on üç M falan gelir üzerimize. İyi, onları çektik. yirmi altı M paramız oldu. Evden çıkmadan önce de bir tane pumpkin etkinliği vardı. Ona girdim. Gerçi şeyde de görürdük. <laughs> Burada da görürdük değil mi? Ama gelmediğine göre buraya boşuna bakmamıza gerek yok. Her neyse, sağlık olsun. Pumpkinlerden ya da bu Lucky Draw'lardan herhangi bir şey gelmiyor maalesef. Şuraları tam bir doldurayım. En azından elle farm atarım diye tahmin ediyorum. Çünkü slotlara gidiyorum. Arkadaşların Hepsi uyanık. Anında diğer karakterlerini de başlatıyorlar. Kutu alamıyorum maalesef Row'dayken. Farm atmaya çalışacağız bakalım. Pa- çok para lazım. Çok para lazım, çok para lazım. Geçelim hatlara. Kasmaya başlayalım bakalım. Evet, akşam C F'sine girmiştik. Yine kayıt almaya başladım. Güzel bir C F çıkar diye. Maalesef ki skoru da görebiliyorsunuz. Partiden de hemen çıktılar zaten. Öğlen de kazanamadık. Akşam da kazanamadık. Bakalım I T'de başımıza neler gelecek. I T'de de tam Demones'e geldik. Karşı taraf kesti. Maalesef ki içeriden herhangi bir kristal alamadık. Sadece kaybettiğimiz için bir green kristal alabildik. Kötü gidiyor. Gerçekten kötü gidiyor. Yani biz iyi gider diye ırk bastık. Protan'dan döndük Lunaskar'a. Ama maalesef ki Lunaskar'da da kaybetmeye başladık fazlasıyla. Şöyle biriken çöplerimizi bir satalım. İki sayfayı komple doldurduk. bir M yüz doksan dört K buradan geldi. Son birkaç çöpümüz var. dört yüz yetmiş altı K da buradan. Yani üç M'i geçirdik. Allah bereket versin diyelim. Şimdi zindanlara bir girelim bakalım. Evet, son olarak da gördüğünüz gibi Diabolic Dragon'u düşürmek üzereyiz. Bütün zindanları bitirdim. Tekli zindanlar dahil. O ilk baştaki tekli zindan var ya, pottan başka hiçbir drop atmayan o nalet tekli zindan. Onunla birlikte bunu da bitirdik. Arkadaş Ranger Swing aldı, Ancient aldı. Bu kili bizim partide değil. Bize bir şey var mı? Tabii ki yok. Kafası var bize. Ha, sessiz de aldı. Ancient aldılar ama ben de şöyle göstereyim. İki tane skill book, bir tane relic, bir tane de epic upgrade scroll'umuz var. Bir de Battle Mage Shield attı. En azından buradan bir dört, dört buçuk M civarındaymış bu relic upgrade scroll'lar. Yani bir on M'e yakın, tabii on M'e yakın bir para kasmış olduk buradan da. S C'leri yeni bastım. Arkadaşlar uyanana kadar A F K slotlarda biraz daha K S'ye bırakayım ben. Ne kasarsa kârdır. Evet, bir gece yarısını bulan bir saat süren Stinger artı Vampiric Bat farmından herkese tekrardan selamlar beyler bayanlar. Şöyle üstümü başımı gösterebilirim. İki bekte doldu bu sefer. Bir önceki bölümde bu kadar kısa sürede beklerim dolmuştu ama üstüm dolmamıştı. Ama Lizardman'da. Burada yapmamıştık. Neden Haggard birde atıyorum elli? Çünkü arkadaşlar aşırı derecede uyanık. Slota gidiyorum. Daha aradan iki dakika geçiyor. Hemen diğer karakterlerini başlatıyorlar. Yani uzun sürenin ardından biraz akıllanmışlar gibi. Yani akıllansalar da çok bir şey değişmez gerçi ama yani yine de rahat rahat farm atı-, atıyorlar. O yüzden yani A F K şekilde onlara K S'ye bırakamıyoruz maalesef. Bildiğiniz artık çeteleşmişler. Onun önünü bir daha alamazsınız. Yani işin bug'ını da çözmüşler çünkü. Şimdi normalde neyse arkadaşa söz verdim. Durumu anlatmayayım. Ee, nasıl on saatten sonra işte row on saat olduktan sonra drop atmıyor ya, kutu açılmıyor, coin satmıyor ya.
Onu da çözmüşler. Bana arkadaş anlattı ama söz verdim anlatmayacağımı. O yüzden bir şey söylemeyeyim, anlatmayayım. Neyse biz elli altmış olduğumuz farmın işte son bir dakikası kaldı. Tam böyle aha, üstümüz başımız dolmak üzere gördüğünüz gibi. Bu süreçte bir tane de Epic Upgrade Scroll az önce buradaki Stinger'lardan attı. Manam bitmek üzereydi. Gittim bir iki bin tane çektim. Bu farma dahil etmeyeceğim. Bu farmı yaklaşık on saat boyunca hiç bozmadan atmaya gayret göstereceğim. Üzerimi sıfırlamıştım zaten. Bir buçuk M nakit para olmuş. Sadece yerden gelen coinslerden bir saatte işte aşağı yukarı bir ile bir buçuk M arasında gidip geliyor. Öyle söyleyebilirim. Gidelim satalım üstümüzü başımızı. Bakalım bir saatte kaç M parayı bulmuşuz. Şöyle ilk turdan bir M dört yüz seksen dört K gelmiş. bir M altı yüz seksen K da buradan geldi. bir dört yüz seksen üçte böyle yaptı. Birkaç tane daha var. Onları da alalım. Şunları da bankaya sallayalım. Burada yer kaplamasınlar. Tamam, paramız bir saatte şöyle gördüğünüz gibi altı buçuk M'e ulaştı. Bir tane de Epic Upgrade S C'miz var. Ben gideyim tekrardan bir, bir saat daha başlatayım. Elle yapabildiğim kadar bir on saate tamamlamaya gayret göstereceğim. Devam. Bir saatin sonunda görüşürüz tekrardan. Evet, şöyle S C'yi göstereyim. Son bir dakikamız var. Yine bir saatin dolmasına. Ben şuna kesin karar verdim. Az önceki baya büyük bir şanstı. İlk bir saatimiz yani. Şimdi tamam, iki tane de Epic Upgrade Scroll attı. O da Stinger slotundan attı. Ve son üç dakika kala attı. Kesin şuna karar verdim. Row'la kasılan slotlarda drop oranları çok daha yüksek. Çünkü bir saat bitti. Bagler yeni doldu. Üstümdekiler de bir bu kadar olduğunu söyleyeyim. Tamam, son kırk saniye. Son kırk saniyede yapalım. Ama bu büyük haksızlık. Tekrardan oyun yetkililerine sesleniyorum. Burada çift slot yapıyorum bak. Burada ben Row'la birlikte Haggard üçte dörtte buradaki kasan adamlara K S attığımda sadece tek slotta beş veya dört tane mob almama rağmen bir buçuk saatte benim bütün beklerim ve üstüm başım doluyor. Hadi Epic Upgrade Scroll atmasın. Burada bir saatte iki slotu elle dönmeme rağmen yok abi. O drop oranına ulaşamıyorsun. İmkanı yok. Bunu ilerleyen saatlerde daha fazla görmüş olacağız. Daha fazla tasdikleyeceğiz. Buradaki yorumu tamamıyla sizlere bırakıyorum. Ben bu durumun ı-ı, böyle olmasını kesinlikle sevmedim. bir M dört yüz kırk dokuz K geldi böyle. Şu son çöpleri de sattığımızda bir M üç yüz yetmiş yedi K da buradan geldi. Total paramıza bakıyoruz on iki M. Hadi dört M de buradan geldiğini varsay. on, on iki, on altı M. iki saatte on altı M. Yani saatte sekiz M. İşte burada son üç dakikada, iki dakikada işte neyse iki tane daha attı yani. Belki bunu üçüncü saatte iki tane atmayacak, bir tane atmayacak, belki hiç atmayacak, belki yine iki tane atacak ama dediğim gibi ben şunu gayet net anladım. Hadar üçte ve dörtte Row'la kasılan tek slotta bir buçuk saatte kastığımı burada iki slotu elle dönerek bir saatte kasamıyorsunuz.
Bunun tasdiğini ilerleyen saatlerde daha fazla görmüş olacağız. Şimdi bir de C F'yi bekleyelim. C F'ye girelim. Ondan sonra sabaha görüşürüz. C F'yi de kazanırsak onu da gösteririm. Şimdi gece C F'sinden çıktık. Maalesef ki gece C F'sini de kaybettik. Ha, şurada P M'lere açık bir iki arkadaş vardı. Onlara selam gönderecektim ama P M'ler maalesef ki İlk girdiğim zaman C F'ye crash yedim. Relok atmak zorunda kaldım. Arkadaşlarım P M'leri gitti. Evet, nereden baksanız bir beş dakika kaldı. Diğer bir saatin de sonuna gelmiş bulunmaktayız diyebilirim. Tam çöpleri satarken Revo X S B arkadaşımız <laughs> yakaladım seni, kolay gelsin demiş. Ona da buradan selam olsun. Şimdi yazacağım, çöpleri satmaya devam ediyorum. Bu şekilde de son çöpümüzü sattığımızda on yedi M dört yüz yetmiş üç K'ya ulaşmışız üçüncü saatte. Şimdi C F var. C F'ye geçeceğim zaten. Çok şükür bir tane güzel parti denk geldi de gördüğünüz gibi kazanıyoruz. Son bir kilimiz kaldı. Onu da alırız şimdi diye tahmin ediyorum. Hop. Bendeler ama şu o heli almam lazımdı. Aldım. Tamam, güzel. Magemiz de bizi oynattı. Alırız alırız. Hop. Mage'yi kurtardık. Haydi beyler, son bir kill. Güzel. Elinize kolunuza sağlık. Gayet güzeldi. Keyifliydi. Zevkliydi. Hoşuma da gitti. İyi, buradan da aldık. üç M'imizi garantiledik. Allah bereket versin. Farma devam o zaman. Evet, dördüncü saatimizin de sonuna geldik diyebiliriz. Ha bu arada sabah da kaybettik maalesef ki. I T'ye kalktım girdim. Onu da göstermiş olayım. Abi otuz dört dakika falan kaldı. Biz de bütün yaratıkları, mobları bitirdik. Koşuyoruz Demones'e. Adamlar kesti. İnanılmaz ya. Gerçekten karşı kaç tane? üç tane dört tane magemi geldi. Öyleyse anca o şekilde kazanabilirler. Başka türlü çok zor. Çöplerimizi bir satalım. Bakalım dördüncü saatimizin sonunda ne kadar paramız olmuş. Yani totalde <laughs> iki buçuk M civarında bir para gelmiş. Kötü ama dördüncü saatimizde şöyle gördüğünüz gibi yirmi iki M nakit parayla kapatmış olduk. Şunları da ayıralım. Heh, aynen öyle. Burada da biriksin. Bunları da bölüm sonunda basarız. Ben şimdi biraz mola vereceğim çünkü gözlerim çok ağrıdı. Sonra da spora gideceğim. Geldiğimizde beşinci saate devam ederiz. Evet, bakalım akşam C F'miz nasıl geçecek? Birleme Warrior'da partiyi verirse şayet birleme yapabiliriz diyeceğim ama tamam, üstünlüğü aldık gibi ya. Daha girer girmez.
Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Yeah, yeah, yeah.
We talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about the truth? I wanna know, no, I wanna know. Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about the truth? I wanna know, no, I wanna know. Can we talk about, can we talk about me and you?
Kazandık kazandık. Onlar yavaş yavaş çıkar. Biraz güçsüz kaldılar. Umarım kısmet diyorum şeyin başına, I T'nin başına. İki gündür I T kazanamıyoruz çünkü. <laughs> Halimiz harap. I T kazanmazsak çok kötü. Herhangi bir gelir sağlayamayız. Şöyle göstereyim. on x'lerin fiyatlarını on dört M. Gerçekten halimiz harap. Ha bir de şunu göstereyim. Evden çıkmadan önce bir Lucky Draw etkinliği vardı. Yani binli potlardan kazanmışız. Çok şükür en azından bir yerden bir şeyler çıkmış. Evet, bizimkiler kazanmaya başlayınca birazcık şımardılar anladığım kadarıyla. Şu arkadaş niye partiyi hiçbirimize vermiyor acaba? Partiyi ver bari. Şöyle bir hel kaldırsam şuraya yetişir mi? Bu adam nerede acaba? Şu adam nerede ölüyor acaba? Ya partiyi vermeyi de bilirsin ama yani hani o da aklına gelir herhalde değil mi?
Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about the truth?
Ölme lan dayı.
I wanna know, no, I wanna know. Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about the truth? I wanna know, no, I wanna know. Can we talk about, can we talk about me and you?
Heh. Onun da birliği vurabilmeyi başardılar ya. E, kazanıyoruz ama nasıl kazanıyoruz acaba yani? <laughs> Resmen bir kör dövüşü var ortada. Ya adamların bırakmaması da güzel aslında. Hani P K dönüyor, hoş oluyor. Tamam, şöyle bir tor açalım. Şuraya bir atak kıralım. Bir hel alsak. Tamam. Şu arkadaşı oynasanıza be. Kimse gitmiyor ki ona. Tamam. Bak tek attı. Ya ne güzel işte. Tamam, vur şu arkadaşa da. Ben alayım onu. Az daha ben alıyordum ha. Antalya çok sıcaksın. Tamam, kesin kristali de çıkalım ya. Güzel. Güzel. Elinize sağlık. Aldık gold chest'imizi. Darısı dediğim gibi I T'nin başına. I T kazanmamız lazım. Böyle çark dönmez. Evet, sadece Stinger slotunda beşinci saatimizin de sonuna gelmek üzereyiz. elli altı elli yedi saniyeleri kaldı. Zaten R P R'miz de geldi. Hadi bir tane daha keseriz şuradan. Şöyle çöplerimizi satmaya gidelim. beş saati geride bıraktık. Bir tane de Epic Upgrade Scroll attı. Stinger slotu. Son çöplerimizi de sattıktan sonra yirmi dokuz M paraya ulaştık beşinci saatte. Ama ben daha önceki kayıtlarda da dediğim gibi buna kesin kanaat getirdim. Hadar birdeki çöp slotlarında attığı çöpü az. <laughs> Cümleyi toplayamadım. Hadar üç ve dördün çöp slotlarında attığı çöpten daha az atıyor. Hadar birde elli yaptığınızda buna kesin kanaat getirebilirim. Çöp farmımızın bir, bir saatinin daha sonuna geldik. S C'leri yakalayamadım. Telefona bakıyordum o ara slotu dönerken. Şu son mobumuzu da keselim. Sonra tohumumuzu atalım. Bu turda iki tane daha Epic Upgrade Scroll attı. Bütün çöplerimizi bir satalım. Biliyorum bu aşamaları tak tak hızlı hızlı atlayıp geçiyorsunuz. Evet, paramız otuz dört M'i gördü. Bu arada içerik çıkartacağım diye, gerçekten videoyu çıkartacağım diye oturduğum yerde totomda bir şeyler çıkmaya başladı da her neyse. otuz dört M para yaptı. Tüm çöplerimizi sattık. Şunları şöyle ayıralım. altıncı saatimizde bitirmiş olduk. Şimdi öğlen C F'sinden çıktım. Küfür etmek istemiyorum. Sövmek de istemiyorum. Aptal bir mage'ye denk geldik. Bir bok yapmadı. Bir kere bile beni T P etmedi. P M'sini görüyorsunuz zaten. T P oyna dedim. Ama hmm, tık yok. Kaç dakikamız var S C'mizin? kırk üç dakikası var. <laughs> Gideyim ben farm atayım. Evet, yine dakika otuz dört kala karşı taraf kesti abi demonesi. Son mobu keserken biz bir de Taybars diye bir warrior var. Artık telefondan mı girmiş, nereden girdiyse A F K'ydı adam. Yani A F K değil de aptal aptal şeyler yapıyordu. Farklı moblara falan vuruyordu. Çok da bir etkisi olmazdı gerçi ama abi kaybettik ya. Gerçekten alamıyoruz. Yok, kazanamıyoruz. Bu neymiş ya? Green kristal aldık yine. Şuraya bölüm başından beri bir tane on x kristal koyamadık ya. Şurada da biraz çöpümüz var. En azından yedi saat mi oldu? sekiz saat mi oluyor? Öyle bir şey oluyor. Çöp farmı. Onu tamamlamış olalım. Bu neymiş ya? Evet. Çöp slotundaki bu bizi laf söyleyen arkadaşa gerekli rahatsızlığı verip üstümüzü başımızı komple doldurduktan sonra muhtemelen farmımızda sekiz saatimizi geride bıraktık. Yaklaşık iki gündür <laughs> bunu tamamlamak için uğraşıyorum. otuz altı M'e yakın bir paramız var üstümüzde. Şu gelen son çöpleri de bir satalım. En azından sekiz saatlik farmımızı bir noktalayalım. Ne kadar kasmışız ona bir bakalım. Ardından bu bankada biriktirmiş olduğumuz heavy plate parçalarını basacağız. kırk bir M üç yüz yetmiş sekiz K. sekiz saatte Yaptığımız gerek elle gerekse son bir iki saati de A F K olarak bırakmak durumunda kaldım. sekiz tane Epic Upgrade Scroll, bir tane Unique Upgrade Scroll. on M dört yüz K burası yapıyor. E, iki buçuk M de burası desen on iki M. Şöyle kırk bir M de öyle desek elli üç M. sekiz saatte elli üç M para kasılıyormuş. Bu paranın üzerine herhangi bir ekleme vesaire yapmadım tabii ki, bilginiz olsun. Totalde altmış iki M paramız var. Bunların basımına bakalım ne kadar para gidecek. Onu da hep birlikte göreceğiz. yirmi altı parça varmış. Bakalım bu yirmi altı parçadan kaç tane artı altı alıp kaç tane artı yedi alacağız. Artı altı kısmında görüşürüz. Evet, şuraya ben notumu almıştım. yirmi altı parçadan sekiz dokuz adet artı altı çıktı. Bunları bilmiyorum, iki buçuk üç M'den koyarsak gider mi? Hiç daha önce denememiştim çünkü. on iki on üç M para harcamış olduk upgrade S C'lere. Yani buradan bir tane artı yedi çıksa bizi kurtarıyor. Zaten ikincisi kâra geçiriyor gibi bir şey olacak. Hızlıdan çok fazla bekletmeden sizlere de şöyle bir göndermeye başlayalım. Şuradan bir üç tane verse bizi bölümümüze gayet güzel katkıda bulunabilir. İlkini gönderdim. Tekten ver, kafamız rahatlasın. Her zaman böyle yapıyorsun. Tekten hiçbir zaman verdiğini görmedim. Bakalım buradan üç tane alamazsak, bir tane alırsak aşırı derecede söverim ve bir daha asla ve asla bu heavy plate parçalarını basmam. Heh. Şöyle ya. Bir tane bir tane böyle erkenden ver, yapıştır ya. Fazlasında gözüm yok. üç tane versin. Daha da istemiyorum. iki. Güzel. Bam. Tamam. Bunu vermeyebilirdi. Gönderdik kafalığı da. O da gelmedi. Olabilir. Warrior ayaklığı gönderdik. Onu da vermedi. Bak üçüncüyü ver. Bak kahpelik yapma, üçüncüyü ver. Ver ulan. Vermiyor. Kahpeliğe doğru gidiyor. Ver artık. <laughs> Allah Allah ya. Vermeyeceksin değil mi? Şerefsiz, vermeyeceksin değil mi? dokuzda üç yap bari. Lanet çocuğu. Lanet ya. Harbiden lanet ya. yedi yedi yüz elliye sekiz buçuğa koymuşlar. Ben de bir sekiz buçuk civarında yazarım Warrior'u. Rogue'ye bakalım. on M'e koymuşlar. Yani bir beş M falan, beş altı M falan kârdayız bu şekilde satılırsa. Üçüncüyü de verse ölür. Ölür. Geberir. Vermez. Tekrardan pazara koyalım. Pazara koyabileceğim her şeyi pazara koyuyorum. Sabaha kadar ne satılırsa satılsın. Günaydın, günaydın. Günaydın diyorum ama saat on iki oldu. Pazarda birçok şeyimiz satılmış. Şöyle satılmayanları göstereyim sizlere. Yellow kristallerimiz çekilmemiş. Bundan iki üç tane vardı. Geri kalanını ben pazardan topladım. dört M civarına kadar pazardan topladım. İşte dedim iki yüz K falan kar ederiz diye. Ama bunlar çekilmemiş. Aslında bunları öyle bir kırasım var ki. Ama yapmayacağım. Yapmayacağım, yapmayacağım. Bunlar bize kötü. Pazarda da bayağı bir şeyimiz satılmış. Sabah da kalktım yine I T'ye girdim.
Bu bölüm hiç I T kazanamadık. Yine otuz dört dakika kala karşı taraf Demones'i kesti. Biz son mobu keserken. İnanılmaz derecede I T'ler çok kötü geçiyor. Bölüm içerisinde de söylemişimdir. Proton'da kazanamıyorum diye geçtim Lunaskar'a. Şimdi Lunaskar'da kazanamamaya başladık. Bu bizi çok büyük geriye atıyor. Take all diyelim. Bütün parayı alsın üstüne. yetmiş sekiz M abi. Ya da biraderlerim şöyle yapalım. Ben bu Yellow Kristal'i şuraya on altı tanesini atayım. Yoksa bunlar benim elimde kaldığı sürece ben kırma yoluna gidiyorum. O yüzden çok da kumar oynamak istemiyorum. Ben bu on altı taneyi satıyorum buraya. Buradan parasını çekiyorum altmış bir M. Paramızı yüz kırk M'e çıkartmış oluyoruz. İyi, potumuz, cartımız, curtumuz var. Bu pot bize yeter. Ben şimdi yüz kırk M satıyorum. Evet, siparişimizi verdik. Nick gelsin. Bu bölümde en azından öyle yaptık, böyle yaptık. elli M civarında sekiz saatlik farm getirimiz var. Onun haricinde de işte bastıklarımız, kastıklarımız vesaire vesaire. Trade'imizi attık. Şöyle yüz kırk M'imizi koyduk. Bu sefer Class Game'e satıyorum. Çünkü on beş lira daha, daha fazladan alıyor. Bakiyemiz geçsin. Tamam, bakiyemiz geçti. Bakiye kısmında da burada göstereyim, beş yüz doksan bir lira burada var. Diğer siteye gelelim. Orada da şöyle bin dört yüz elli sekiz lira var. Fark etmiyor zaten. Çift taraflı topluyoruz. Bu bölümümüzün de bu şekilde sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.